Yepyeni bir günden herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte otobüs serimizin 3. videosunu çekiyoruz. Bestvan Turizm'le sıcak ve güneşli bir günden Antalya'dan sizlerle birlikte Aydın'a bir yolculuğumuz olacak. Yolcularımızı aldık. Birlikte çıkışımızı yapacağız. Şu an bekleyen diğer firma yolcularımız da var. Otobüsümüzü hafiften tanıtayım hızlıca. Otobüsümüz Mercedes-Benz Travego 16 SHD 2015 model. Çift dingil, aynı şekilde uzun bir araç. Kaliteli bir araç. Şöyle dingil girişlerini ve dönüşlerini de göstereyim. Uzun olduğu için manevra kabiliyetini artırmak için güzel bir araç. Bununla birlikte sizlerle kısa bir yolculuğumuz olacak. Hemen harita geçişimizi de sizlerle paylaşayım. Şöyle sizlerle arkadaşlar Antalya'dan çıkışımızı yapıp buradan Muğla'ya üstünkörü bir geçiş yaptıktan sonra birlikte Aydın'a yolumuzu düşüreceğiz. Aslında direkt Aydın'ın şöyle geçelim içeriye doğru. Hemen yolculuğumuza başlayalım. İşte öyle bakarsın diyoruz. Şöyle bir kontağımızı basalım aracımıza. Bira bismillah. Evet. Alışık olduğumuz, hastası olduğumuz seslerden.
Hastasıyız dede.
Çıkışımızı yaptık.
Bu arada sağlığınız, sıhhatiniz umarım yerindedir. Uzun süredir üzerinde çalışmış olduğum güzel bir projem var. En kısa süre içerisinde bu projemi de yayınlamayı düşünüyorum.
Salak salak konuşma lan!
Bu projem bittikten sonra siz değerli izleyicilerimin, değerli arkadaşlarımın bunu beğeneceğine inanıyorum.
Ya ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Takipte kalın yeter. İleride çevirme var. Adettendir diye her videoda heyecandan elim ayağım birbirine girer. Hep arabayı böyle korna çalmak yerine istop ederim arkadaşlar. Dikkat eden vardır illaki.
Ne bu deniyor mu bu dangalak mı bu ne bu anlamadım ki.
Bu sefer onu yapmadım. Korna da çalmadım. Biraz daha profesyonel olduğumu göstermek için yapıyorum bunları.
Allah Allah. <laughs> Ciddi misin oğlum?
Aracımızın her şeyi tam ama sadece hani kendimce düşündüğüm, hatta kendimce bu tanıya vardığım şekilde. Yani bu da var da ventil sesi sanki biraz az. Hatta yok denecek kadar az. Yani bir tek eksik konu o. Onun dışında henüz farklı bir hataya saptamadım.
Bak sen paşama ya.
Şöyle sinyalimizi verelim. Soldan devam edeceğiz. Teke düştük çünkü.
Yani ventil sesi biraz daha baskın olabilirdi bence. Daha güzel olurdu. Ama buna da şükür diyelim çünkü gerçekten aracı çok kapsamlı yapmışlar. Şöyle bir büyük kamera moduna geçelim. Shorts videolarımda görmüşsünüzdür sanırım. Ya sanırım değil de büyük ihtimalle görmüşsünüzdür. İzleyen, takip eden dostlarım sağ olsun.
Helal olsun ulan.
Böyle sürmek mi daha eğlenceli yoksa bir kamerasından mı ilerlemek daha eğlenceli olacak? Bunu bana yorumlarda belirtirseniz arkadaşlar ben de ona göre bir sürüş keyfi çıkarmaya çalışırım. Yani bu biraz daha geniş açıya sahip olduğu için hani şerit takibi olsun ya da trafik akışını kontrol etmek açısından biraz daha güzel oluyor benim için. Ya tabii ki kokpitten kontrol etmek apayrı bir durum. Şöyle sıkışmayalım ama stop etmedik. Yolu son anda fark ettim. Girseydim de benim hatam. Ben aslında öndeki karavana uydum da. Neyse, kazaya ramak kala. Bayağı iyi ya bu arada.
Şöyle şeridimize geçelim. Yavaş yavaş gidelim. Zaten acelemiz yok. Önceliğimiz güvenlik. Yine çevirme var. Biri 15 yıl daha yedi. Buradan ekmeğinin peşinde, ekmek kavgasında olan arkadaşlara selam olsun. Bak ya, bak ya.
Ya sabır amına koyayım ya sabır!
Buraya kadar izlediyseniz arkadaşlar like atmayı, yorum yapmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Çok sevdiyseniz, çok böyle aşık olduysanız videonun paylaşıp daha çok arkadaşınızla etkileşim kurmama yardımcı olabilirsiniz.
Nice.
Bu arada yollar çok bozuk arkadaşlar ya. Ufak bir hızlanınca araba sekmeye başlıyor. Tak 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 tak. Ağaç kakan olduk burada. Yukarı aşağı. Yukarı aşağı.
Yukarı aşağı, yukarı aşağı.
Bayırsak hareketi yapıyoruz arkadaşlar. Yukarı aşağı. Bak. Bak bu ne? İyi bu arada. Fark ederse kahrolayım. Kolay gele. Aslan dayım. Garibandan alır kendi yerde.
Her şey tamamdı, bir de sürtmemiz kalmıştı, onu da yaptık. Neyse, kaza bela gitti. Can sağlığı, can sağlığı. Şuraya çıkamadık biz ya. Neyse buradan devam ederiz, problem yok. Geç abi sen geç. Vay be canını yedim Muğla. Ama matematiğim çok iyi olsaydı, okuma yazmam güzel olsaydı arkadaşlar sizlere nüfusu okuyacaktım. Nüfusu okuyabilen arkadaşlar yorumlarda belirtirse harfle ben de öğrenmiş olurum. Şimdiden teşekkürler. Bu ne ya, şöyle düğünlerde diyor ya, damadın kız kardeşinden bir çeyrek altın. Allah evini şen etsin. Darısı bekarların başına. Tam rotardar çekmelik. Huzur. 30 saniyelik huzur arkadaşlar. Dinleyin.
Oh, mis gibi. Pamuk gibi olduk arkadaşlar. Kabul edin. Buraya kadar benimle birlikte video izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim arkadaşlar. Daha yeni videolarla birlikte olmaya çalışacağım sizlerle. Bu videomu beğendiyseniz like atmayı, aynı şekilde yorum yapmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Mavin arkadaş, inecek arkadaşlarımıza yardımcı olsun. Hepinize şimdiden tekrar teşekkür ederim. Yepyeni bir videoda görüşmek üzere. Bye bye amigos.